Kalkınca aç.
Hayır, o ergen. Ergen.
Ergen mi? <laughs>
Ergen.
Evet arkadaşlar, kahvaltı yapacağımız yere geldik şu an.
Acıktın mı?
Evet.
Ben de acıktım. O zaman kahvaltı edelim. Kahvaltılar geldiğinde de çekeriz, tamam mı?
Evet.
<laughs> Arkadaşlar, annem biraz önce kapıyı açtı. Al.
Herkese günaydın arkadaşlar. Merhaba. Güzel bir yolculuk vlogundan merhaba dedim size. Çünkü neden? Kış tatiline gidiyoruz. Mehmet amcanız da burada. Hayatım <laughs> güneş karşıdan vurdu gördüğünüz gibi.
Günaydın arkadaşlar.
Saat şu anda 7, 7.30 gibi arkadaşlar. Biz ortalama sabah saat 5 gibi yola çıktık. Size güzel bir yolculuk vlog çekeceğim ama uyuduğum için şöyle göstereyim size. İkisi de halen uyuyorlar. O yüzden uyansınlar. Aslında onlar vlogu başlatsın istedim ama uyanacak gibi görünmüyorlar. Hayatım nasıl gidiyor yolculuk?
Yolculuk iyi. Ortalama 350-400 kilometre falan yaptık şimdi. Tahminime göre 2-3 gibi varacağımız yere saat var.
Evet. Saat 2-3 gibi orada olacağız.
Bir nevi bir kültür gezisi sayılır arkadaşlar.
Evet, kültür turu, kültür tatil, kültür gezisi olacak arkadaşlar. Çünkü renkli bir gezi.
Biraz renkli bir gezi. Evet.
Kızları daha önce biz böyle bir tatile hiç götürmedik. Biz Mehmet amcanızla çok gittik böyle tatillere.
Tatil deyince hep akla deniz, işte ne bileyim havuz, otel.
Evet, evet. Deniz, havuz ve bununla, evet, bunlarla karma bir otel akla geliyor ki biz kızları kışın genelde götürdüğümüz otellerde de işte kapalı havuz, yine bir deniz, havuz işleri oluyordu.
Evet, bu seferki biraz daha farklı. Evet.
Ama bu defa, evet, ama bu defa gerçekten farklı bir yere gidiyoruz.
Renkli ve rengarenk. Bunun ne demek olduğunu anlayacaksınız.
Çok farklı bir tatile gidiyoruz.
Havamız soğuk.
<laughs> Hava da soğuk, gittiğimiz yer de soğuk. Bakalım sizler de beğenecek misiniz? Tatili birçok noktada size de çekeceğim video tabii ki de. Hem hatıra kalsın diye.
Biraz sonra bir kahvaltı yapacağız.
Evet. O zaman bize iyi yolculuklar, size de iyi seyirler.
Evet.
Sonuna kadar takip edin bence.
Etrafı bakıp da belki anlayabilir arkadaşlar nerede olduğumuzu.
Şu anda bu arada biz Afyon'dan falan çıktık. Afyon'lu arkadaşlar varsa herkese selamlar buradan.
Evet, sabahın 6.30-7'sinde sizden geçtik.
<laughs> Sizin oralardan da geçtik.
<laughs>
Farklı bir bölgeye gidiyoruz. Ama bu bölge sürpriz vereyim şey değil. Akdeniz'le Ege değil. Yani biz Ege'de yaşıyoruz, Manisa'da yaşıyoruz. Akdeniz'e gitmiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Onun dışında bir bölgeye gidiyoruz şu anda. Çok güzel videolar, vloglar gelecek oradan size. Hepinizi çok seviyorum. Öpüldünüz. Dediğim gibi Tuana Zeybek ve Sevimli Kardeşler TV takipten ayrılmayın.
Bizi takip edin.
Çünkü çok güzel vloglar gelecek. Siz de eğlenerek, izleyerek tatilde gibi hissedebilirsiniz kendinizi. Hadi görüşürüz o zaman.
Güneş ay gibi görünüyor şu anda. Çok şükür yolumuz açıldı. Allah'a şükür kazası belası artık yolculuğumuza devam edelim. Arkadaşlar bunu sanırım korku dolu, aynen korku dolu dakikalar diye yükleyeceğim sanırım.
Dünden beri yanıyormuş bir de.
Çünkü yolculuk vlog olarak yüklemeyeceğim bunu.
Ya Eber bak görüyor musun?
Bakın evet, Eber Gölü.
Eber Gölü yanıyormuş şu anda zaten.
Eber. Evet, Eber'den geçtik. Eber Gölü yanıyormuş.
Demek ki şurası mı?
Aynen zaten hayatım sen bana söylemiştin de bir renkte farklılık var diye ben sabah saatleri olunca çok anlayamamıştım. Çok şükür kazası belası atlattık. Allah kazadan beladan korusun. Valla yolculuk vlogu izlersiniz arkadaşlar. Onu ayrı olarak yayınlayacağım çünkü. Bunu mecburen yolculuk vlogun dışında yayınlayacağım. Uzun bir video oldu.
Yok, yol bomboş.
Aynen çok şükür. İnşallah güzel bir yolculuk vlog çekeriz artık size. Hadi bakalım. Bu arada kızlar da uyandı. Onlar çeker size muhtemel yolculuk vlogu. Tuana biraz daha uyuyor ama Eflin uyandı. Evet arkadaşlar şimdi nereden geçiyoruz? Görebildiniz mi bilmiyorum. Nasrettin Hoca'nın memleketinden geçiyoruz. Neresi? Bilen var mı?
Dünyanın tam ortası.
Dünyanın tam ortasıymış. Mehmet amcanız güzel bir ipucu verdi. Eflin, sen biliyor musun Nasrettin Hoca nerede doğmuş, yaşamış? Aşkım söyleyelim mi? Söyleyelim. Arkadaşlar biz neredeyiz? Akşehir'deyiz şu anda.
Bir rivayete göre.
Evet, Akşehir'deyiz ve burası Nasrettin Hoca'nın yaşadığı yer, yaşadığı topraklar. Nasrettin Hoca hikayelerini bilmeyenler yoktur aranızda sanırım. Çizgi filmini izliyormuş Eflin. Tabii az önce böyle birazcık can sıkıcı bir şeyler yaşandı. Onu ayrı bir videoda paylaşacağım. Geçmiş olsun diyorum. Çay ilçesine yakın Eder Gölü yanmış. Yandığı için gaz bulutu oldu her yer. Ve biz de yolculukta çok sıkıntı ve sorun yaşadık. Aşağı yukarı 1,5 saat rotar oldu. Ama şu anda devam ediyoruz çok şükür. Kazası belası inşallah.
Ben daha önce geldim buraya. Nasrettin Hoca'nın türbesi var.
Var mı aşkım?
Var.
Peki.
Onun üst tarafta hemen yolun üstünde.
Hı.
Bakın yazıyor zaten yolda görüyorsunuz.
Evet. Nasrettin Hoca, evet.
Orada da bir tane tam böyle logar kapağı gibi.
Evet.
Dünyanın tam merkezi diye.
<laughs> Dünyanın merkezi Nasrettin Hoca'nın olduğu yer diye.
Evet. Doğrusu o zaten. Neden? Her bastığın yer dünyanın merkezidir normalde.
Değil mi? Bak ne kadar güzel Nasrettin Hoca.
Tabii. Zeki bir cevap yani.
Çok zeki ve akıllı bir, Allah rahmet eylesin, akıllı bir insanmış.
Dünya tabii yuvarlak olduğu için
Evet, bilir kişiymiş. Bu arada Tuana arkadaşlar halen uyuyor. Eflin tabii ki uyandı. Eflin sen de uzanabilirsin anneciğim istersen.
Çok.
Biraz daha yolumuz var. Gideceğimiz yer sürpriz. Size hala söylemiyorum ama siz anladınız. Şu an Akşehir'i geçtiğimize göre Konya'ya doğru ilerliyoruz.
8 gidiş 8 geliş. Konya yolu Konya.
<laughs> Aynen, güzel bir yolculuk olsun inşallah hepimize.
Söz.
Sürpriz, sen biliyorsun da arkadaşlara söylemiyoruz gideceğimiz yeri. Sürpriz. Arkadaşlar yolculuk vlog devam edecek. Ara ara çekeceğim sizi sıkmamak için.
Ablam Instagram'ında söyledi.
Efendim?
Instagram'ında söyledik.
Olabilir, o Instagram'da söylemiştir. YouTube'da söylemedi. Tuana kalk, Tuana kalk. Hala yatıyor.
Arkadaşlar ablamın Instagram'ını <laughs> veriyor.
<laughs> Söyle. Tuana Zeybek nokta alt tire. Tuana kendine Instagram açtı arkadaşlar. Kendisi yönetiyor sadece.
Ve orada bizim nereye gideceğimiz var. Merak ediyorsunuz var.
Merak ediyorsanız hemen tıklayın. Instagram'a girin ve öyle geçiyor yolculuk.
Yolculuk iyi ya. İyi ya.
İyi mi?
Ha, şükür.
Keyfin iyi mi?
İyi. Karnım acıktı.
<laughs> Karnı çıktı.
Kahvaltı yapalım.
Arkadaşlar Torku ağaçlandırma güzergahı yazıyordu. Neredeyiz? Ilgın'dayız. Konya'ya yakınız ve karnımız acıktı. Uyanık olan sadece Eflin, Tuana uyuyor hala. Evet Kaptan Bey, karnımızı nerede doyuracağız bilmiyoruz tabii. Çünkü neden bilmiyoruz. Yol üstünde hiçbir yer yok gibi görünüyor. Aslında bildiğimiz bir yer var ama orası da 2-3 saat uzaklıktaymış.
Bakacağız.
Mehmet amcanızın bildiği güzel bir yer var ama orası biraz uzakmış. 2,5 saat falan. Bilmiyorum o kadar dayanır mıyız? Valla yolculuk vlog diye ara ara çekiyorum bu defa. Sizi sıkmıyoruzdur umarım. Hayatım uykun geldi mi hiç?
Oğlum.
<laughs> Gelmedi değil mi? Yani zaten uykusunu aldı.
Şaka ya.
Aynen uykunu aldın sen. Burada da boncuk birer göz var. Eflin, Lavinia'yı nerede bıraktık? Evde kim bakacak Lavinia'ya?
Anneannem.
Anneannemiz bakacak. Arkadaşlar Lavinia evde kaldı. Anneannemiz, annem artık yukarıya arada çıkıp Lavinia'ya bakacak. Evet, ben de biraz uyusam mı acaba diyorum da. Şöyle hazır.
Evet.
Güneş de tepeden vurmuş. Birazcık istirahat mı etsem, ne yapsam diye düşünüyorum. Yani şoförün yanında da böyle şeyler söylenmez ama <laughs> öyle işte. Konya'ya 70 kilometremiz kalmış bu arada. Gidiyor. Nereye gidiyor? Soru işareti.
<laughs> Söyleyeyim mi?
Söyleme.
Söyleyeceğim.
<laughs> Söyleme.
Söylerim bak.
Söyleme aşkım ya.
Söyleyeceğim.
İpucu vereceğim.
İpucu mu vereceksin? İyi hadi ver bakalım.
Evet. Çok renkli.
Çok renkli. Eflin sen de bir ipucu vermek ister misin?
Evet.
Sakın söyleme.
Taştan
Taştan bir yer. Hadi görüşürüz. Telefon çalıyor Mehmet amcanız.
Evet. Hiç uğramış.
Aynen, Konya'ya şimdi hiç girmeyeceğiz.
Giriyoruz.
Dönüşte.
Giriyoruz şimdi. O zaman giremezdik oraya gitsek.
Ha, şimdi Konya'ya giriyoruz. Arkadaşlar Konya'dayız şu an. Evet, Konya'da kahvaltı yapacağız büyük ihtimalle. Çünkü Eflin hoşumuz çok acıktı. Tuana hala uyanmadı. Eflin, Tuana'yı uyandırır mısın anneciğim?
700 metre sonra sağdan.
Evet.
Yeniden başlıyorum 700 metre sonra sağdan gidin.
Bak anne.
Efendim annem.
Işık var.
Ay, telefon sarsın.
Demin bak bu yanında.
Kalktı mı?
Girmeyebilir.
Göremiyorum.
Şuralardaysa bak.
Evet, dışarıda gibi gösteriyordu hayatım ama şurası Selçuk Tıp yazıyor.
İçeri.
Arkadaşlar şöyle göstereyim size. Evet, Selçuk Üniversitesi.
Sağdan.
Ha, orası Selçuk Tıp Fakültesi. Konya. Evet, Konya'ya ayak bastık. Konyalı arkadaşlara selamlar bu arada. Konya'dayız şu an.
800 metre sonra döner kavşakta Şehit Ersan Şeker Caddesi istikametine doğru 3. çıkıştan çıkın.
Eflin uyandı mı ablan anneciğim? Kalktı mı?
Döner yeniden
Geri uyudu.
Arkadaşlar
başlıyor.
Geri
kahvaltı.
Döner kavşakta
uyudu.
Geri mi uyudu?
Şehit Ersan Şeker Caddesi
Abla kalk artık de.
Abi kaç.
istikametine doğru 3. çıkıştan çıkın. Sonra Mesaj Caddesi istikametine doğru sağa dönün.
Anne biz 5'te mi çıktık?
Biz sabah 6 gibi çıktık Eflin yola. Ama yolda sorun olduğu için şu an saat 11.30 anneciğim.
Şu an saat 11:30.
11.30, 11.30 saat. Burası kampüs alanı. Yani üniversite çok yakın sanırım.
İyi Konya için 20. sıra.
Mesaj Caddesi istikametine doğru sağa dönün.
Evet arkadaşlar, kahvaltı yapacağımız yere geldik şu an.
Ablam da uyandı.
Evet, Tuana da uyandı, Eflin de uyanık ve acıktık hep birlikte. Acıktın mı Tuana'cığım? Arkadaşlara bence al günaydın de kameraya. Sana kendine döndür anne.
Günaydın.
Al.
Günaydın <laughs> arkadaşlar.
Gelin bakalım kızlar. Anneciğim sen üşümüyor musun hiç?
Yok.
Genç bu, genç. Genç üşümüyorum diyor. Sonra da hasta oluyor arkadaşlar, biliyorsunuz değil mi? Ben üşümüyorum, ben üşümüyorum, hasta oluyorum.
Anne sus ya.
Gel prensesim. Biz prensesimle kol kola girelim. Evet. Güzel bir kahvaltı olsun. Acıktık çünkü saat 11.30 oldu. Ben de çok acıktım Eflin. Ay yürüyen merdiveni.
Altıdan yiyorum.
<laughs> Kamera çekeyim derken tatlış. Oo, üşümüyoruz değil mi?
Hayır.
Tamam tatlım. Keyfin nasıl bu arada normalde?
İyi.
İyi. Sadece öksürüğümüz var değil mi anneciğim?
Evet.
Tamam, o da hallolacak şimdi inşallah. Gel bakalım.
Bir de şey var.
Heh.
Azıcık burnum.
Tıkalı. Zaten burnun tıkalı olduğu için bence öksürüyorsun. Yanımıza ben burun spreyi aldım, haberin olsun. Aa arkadaşlar, karşıdaki cami ne camisiymiş? Özel bir cami mi bilmiyorum. Ama bayağı görkemli görünüyor şu anda.
Evet arkadaşlar, ben size günaydın diyememiştim. Yani günaydın dedim de çok şey yapamamıştım.
Elini yıkıyor mu?
Evet, günaydın diyorum şimdi size tam şekliyle. Şimdi gördüğünüz gibi yüzüm şu an ruh gibi, gözüm falan şişti, yüzüm gözüm şişti. Şu an sizlere Konya'dan günaydın diyorum. Yolda açıkçası uyudum. Bir şeyler falan olmuş ama ben uyuyordum açıkçası. Hiç de ruhum falan duymadı. Öyle güzel bir yolculuktu benim için, benim açımdan. Şimdi şey yapacağız. Burada şey yapacağım. Instagram'a hikaye falan atacağım. Çünkü daha günaydın storiesi bile atamadım. Ve bu bir Instagram influencer için zor. Şu an kendimi kötü hissediyorum. O yüzden hemen bir fotoğraf çekilip atayım arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bu arada Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi geldik ve gireceğiz Eflin'le beraber. Şimdi gidelim. Gelin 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 girelim. Evet arkadaşlar, geldik ve şimdi <clears throat> oturup kahvaltı edeceğiz. Acıktın mı?
Evet.
Ben de acıktım. O zaman kahvaltı edelim. Kahvaltılar geldiğinde de çekeriz, tamam mı?
Evet.
Evet arkadaşlar, kahvaltımız
Tuana çok tatlı
Bana ballı
geldi.
ya.
Ama şimdi sucuklu yumurta gelecek, menemen gelecek ekstradan ilave.
ekmek yapar mısın?
Tuana buradayız.
<laughs> Tuana neden? Neden takıldın anneciğim?
Uyku, uyku, uyku.
Uykun açıldı aslında.
Anne, bana ballı ekmek yapar mısın?
Efendim anne. Ballı ekmek mi yapalım? Tamam, ne var? Kaymakla bal yapalım mı Eflin?
Ya. Evet.
Tamam. Az sonra hepsi gelince tekrar çekeyim size ben. Bu arada neredeyiz? Tuana söylemiştir size arkadaşlar. Köfteci Yusuf'tayız ama Konya Köfteci Yusuf. Kahvaltımız devam ediyor arkadaşlar. Gerçekten Konya Köfteci Yusuf'u ben beğendim aşkım. Hizmet, servis çok güzel. Yolunuz düşerse menemenimiz geldi. Soğan halkamız.
Konya Selçuk.
Konya Selçuklu muydu?
Evet.
Konya Selçuklu. Kızlar nasıl keyifler? İyi mi? İyi misiniz?
Menemenimiz de var.
Menemenimiz burada.
Tuana'nın sanırım karnı çok acıkmış.
<laughs> Çok acıkmış.
Baba.
Ben normalde yumurta çok sevmem.
Acıktın mı anne? Bir menemenin tadına bak bakalım. Normalde sevmiyorsun ama belki burayı beğenirsin.
Hiç yumurta yemem bu arada.
Hadi bakalım dene, biz de izleyelim. Arkadaşlar Tuana uzun zamandır menemen yememişti. Deniyor.
Ben yemem çünkü sevmem.
Dene bakalım nasıl? Haydi bakalım. Üstüne de istersen sucuklu yumurtadan al. Eflin zaten hepsinden yiyor arkadaşlar. Onda sıkıntı yok.
5, 16, 17, 10.
Evet arkadaşlar, şimdi artık kahvaltımız bitti ve çıkacağız. Babam da zaten şurada şu an hesap ödüyor. Bayağı <clears throat> randevu oldu. Annem de burada. O da bekliyor burada. Anne doydun mu?
Valla çok fazla doydum.
Beğendin mi kahvaltıyı?
Ben güzeldi. Bu menü güzeldi.
10 üzerinden puan ver kahvaltı.
10 üzerinden gerçekten 8 ya da 9 veririm.
Evet, ben de.
Gerçekten iyiydi. Menemeni falan.
8 veririm. Neden 10 vermem? Çünkü yok deniz kenarında falan bir yer olmadığı için 8.
Menemeni çok güzeldi.
Evet, güzeldi.
Koyar mısın tatlım, lazım olur şöyle.
O yüzden şöyle size de son kez göstereyim çıkmadan önce. O zaman artık Konya'daki köfteci Yusuf'a veda ediyorum. Buraya gelirseniz aynı açıda şöyle bakıp beni hatırlarsınız arkadaşlar.
Ay, Konyalı arkadaşlar da var. Konya'ya da selam gönder bence.
Evet, bu arada Konya'da olan takipçilerime selam gönderiyorum. Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Sabahtan daha Efloş'umla 2 tane story attık değil mi?
Evet.
Arkadaşlar şimdi neredeyiz? Konya Ovası'ndayız. Neden göstermek istiyorum? Konya'yı bilmeyenler için. Bakar mısınız? Dümdüz alan. Bu ağaçlandırmalar aslında yeni yapılmış. Hayatım daha önce yoktu zaten, değil mi?
Yok.
Torku yapmış sanırım bu ağaçlandırmaları. Yoksa bildiğiniz sapsarı böyle dümdüz sahalar buralar. Bildiğiniz ova yani. Keşke daha önceden ağaçlandırılsaydı, değil mi? Yani düşünmeden edemiyor insan. Çünkü ağacın olduğu yerde hayat var sonuçta. Ülkemiz, dünyamız ağaçlarla daha güzel, daha iyi nefes alıyor. İnşallah daha da arttırırlar, her yeri ağaçlandırırlar. Bakar mısınız? Böyle benim fıstığım Eflin'im ne yapıyor? Eflin neler yapıyorsun? Sayı sayma. Kaçları yaptın?
İkileri yaptım, üçleri yaptım, dörtleri yaptım, altıları yapıyorum.
İkileri, üçleri, dört. Altıları yapıyorsun. Tuana uyuyor hala. Tuana bu yolculuğu uykuyla geçirecek.
6, 7, 8,
Mehmet amcanız hala araba sürmekle meşgul. Ben de ara ara.
150, 200, 200 kilometre falan yolumuz kaldı.
Öyle mi? 150 o zaman ortalama 1-2 saat.
200 civarı işte.
Yani 1-2 saat değil, 1,5-2 saat.
Aynen. Bir çay molası.
Bir yer daha veririz.
Evet, bir mola daha vereceğiz. Tabii bu molada yer değişikliği olacak. Tuana'yı babası öne alacak. Tuana ön tarafa geçecek.
Annem de benim yanıma gelip yardım.
Evet, ben arkaya geçeceğim.
Geçmeyeceğim.
Kameramayı diyorum.
Geçmeyeceğim.
Kamerayı Tuana'ya vereceğiz. Geçireceğiz seni tatlım.
Ben yatıyorum.
<laughs> Ben arkada gideceğim azıcık. Yer değişikliği yapacağız. Vallahi gördüğünüz bakın sapsarı her yer, gördünüz mü? Dümdüz alan. Ne oldu kıkırdaklar? Bu arada bizim Lavinia'mız ne yapıyor sizce?
Oyun oynuyor.
Tuana sen de ergenler gibi yüzünü kapatıyorsun ha. Arkadaşlar bakar mısınız?
Ergen
Hayır ya, yatarken yüzümün görülmesini istemiyorum.
Ya böyle bir şey var mı? Kalkınca aç.
Hayır, o ergen. Ergen.
Ergen mi? <laughs>
Ergen.
Ne? Ya çekme. <laughs>
Ergen çocuğum benim.
Ergen.
Ya sadece yatarken çekme diyorum anne.
Kalkınca çektireceğim mi?
Evet.
Hadi kalkmasını bekliyoruz Tuana. 1, 2, 3. Ha bu arada Tuana Zeybek nokta alt tire.
Ablam
Bayağı bir aktif.
bir takipçisiyle buluşacak.
<laughs>
Takipçi değil de buluşma yapabiliriz.
Nasıl?
Konya'da. Çünkü çok Konya'da takipçi var. Onu var.
Var. Evet. Tuana Zeybek nokta alt tire'de çok aktifiz sanırım.
Öyleyiz.
Öyleyiz.
Ne yapacaksın?
Bana öyle gibi geliyor.
Ne yapacaksın öyleysek?
Arkadaşlar sürekli orada storyler paylaşıyor Tuana. Reels çektin mi?
Burada çölde bir gün geçirme videosu yapmamız yok.
Reels çektin mi Tuana hiç?
<laughs> Arkadaşlar annem biraz önce kapıyı açtı. Al. Sakız çiğneyin.
Evet. Şimdi ablamlar yer değiştirecek.
İki sakız.
Tuana hadi öne geç.
Hayır geçmeyeceğim.
Ya geçelim hadi artık.
Geçmeyeceğim.
Değişelim ya.
Geçmeyeceğim.
İyi gelmeyeceksin gelmesin bırak.
Evet arkadaşlar. Burada petrol molamız bitmiştir. Şimdi tekrar yola çıkacağız. O yüzden bu yolda Eflin'le video yapacağız.
Akıllı olun. O yüzden akıllı olun.
Babam size racon kesti arkadaşlar.
Evet.
Ama babam size racon kesemez. Çünkü sizi ben korurum arkadaşlar. Siz merak etmeyin. Bu kız benim, bir kız benim imkansızım. Biz yatacağız arkadaşlar. Annem size uyursak falan çeker. Zaten yolda da bir şey olursa falan gösterir. O şekilde iyi geceler diliyorum. <laughs> İyi seyirler. Arkadaşlar şimdi oje sürdüm. Bu şekilde. Ve bu ojeyi nasıl kuruttuğumu merak ediyorsanız hemen göstereyim.
Yeni bir oje kurutma sistemi geliştirdik. Şu an çok mutlu. Şimdi Eflin'le böyle oturuyoruz.
Evet, tatlım mı? Resim çizmek.
Tahtasında çarpma tablosu yazıyorduk ama ne oldu? Kalemi bozuldu.
Kalemim yandı.
Evet. Bu şekilde arkadaşlar yolculuğumuz şu an güzel gidiyor. Bu tam kapanmamış ya. Böyle.
Ay geç kaldık arkadaşlar ya. Çok güzel. <laughs> Çok güzel atlar vardı.
Allah.
Genç Osman'ın memleketi Aksaray'dan geçiyoruz. Ama kaçırdık. Değil mi Eflin?
Çok güzel otlar var.
Evet ya, çok güzel atlar vardı. At figürleri vardı. Ama ben ne yazık ki kamerayı elime alıncaya kadar Mehmet amcanız hızlı hızlı sürdüğü için
Atlar mısın?
Ha.
gitti. <laughs> Geç kaldık.
Geçti.
Bunu da babama kilitledin anne, helal olsun.
<laughs> Sen neredesin Tuana?
Geçti.
Döndürüyorum arkadaşlar Tuana'yı görmek için.
Ben sizin yanınıza geliyorum.
Görmek için.
Ben sizin yanınıza geliyorum.
Hayır, yanımıza gelemezsin. Otur Eflin'cim.
Ama ya.
Hayır hayır, gelemezsin.
Otur yanı.
Ama.
Gelemezsin.
Yapma şunu.
Sıkıldım, sıkıldım.
Az kaldı artık yolumuz.
Baba kalkayım iyi mi?
Şimdi aslında burada şey varmış. Ne vardı hayatım? Gezebileceğimiz sen bir yer söylemiştin de.
Kanyon.
Bunlara bak işte ha.
Ha, Ihlara Vadisi.
Öyle.
Gidelim ya, vadi vadidir.
Ha.
Anne hayır ya.
Gelmişken görün oraları siz.
Tuana.
Yorgunum anne ben.
Canım tamam.
Tuana bir daha göremezsin.
Aynen. Hazır gelmişken Ihlara Vadisi'ne gidelim. Geldik de vadi gördük, görmedik demeyin kızlar.
Hayır, gelmeyeceğim.
Arkadaşlar vadiye gidiyoruz şu an. Evet, çok güzel.
Gelmeyeceğim. Hayır. Hayır.
Vadi göreceğiz.
Kızım sen otur bir.
Hayır.
Otur Eflinci.
Kızım güzel oralar güzel.
<laughs> Çok güzel. Beğeneceksin bak.
Hayır.
Ha Genç Osman.
Hadi o zaman. Aa, Genç Osman. Genç Osman neydi hayatım? Padişah mıydı?
Evet.
Yok ya. Osmanlı'nın kurucusu muydu? İyice karıştırdım arkadaşlar. Tarih bilgim. Osmanlı'nın kurucusu kimdi Tuana? Osman Bey.
Osman Bey.
Genç Osman kim? Osman Bey mi oluyor?
Tamam.
Ama
Daha doğrusu Osmanlı Aksaray'da mı kurulmuştu?
Değil.
Genç Osman Osmanlı'nın yöneticisi bir tane padişah.
Tamam. Peki Osmanlı Aksaray'da mı kuruldu?
Hı hı.
Nerede kuruldu?
Şeyde. Bolu, Bilecik, Söğüt.
Aksaray'la bir şeyler vardı hatırlıyorum. Aksaray'la ilgili ne vardı arkadaşlar tarihte?
Anne gitmeyelim.
Tuana sen tarih gördün. Aksaray'la ilgili ne vardı annem?
ABC var.
Anne ben tarih öğretmenim.
Biliyorsundur ya, hatırlıyorsundur. Koyun sürüsü.
Hop.
Hani nerede başka aşkım? Sadece orada değil mi?
O bile galiba 200 tane öyle böyle.
200 tane. Arkadaşlar Ihlara Vadisi'ne gidiyoruz. Ya artık nereye gittiğimizi söyleyeyim mi ben size? Söyleyelim mi?
Söyleme söyle.
Açıklayalım mı?
KAPADOKYA.
Açıklayalım mı aşkım?
Kapadokya'ya gidiyoruz arkadaşlar.
Vallahi söyledi hayatım. Gördün mü? Pat diye söyledi. Arkadaşlar.
Ya burnuma siyahoca geldi.
Evet. Arkadaşlar Kapadokya'ya gidiyoruz. Kültür.
Kapadokya turu şu anda başladı.
Evet, kültür turu, kültür gezisi, kültür tatili olacak kızlara bu.
Asıl tur şu anda başlıyor.
Bu arada Kapadokyalı olan arkadaşlar varsa haberiniz olsun, biz Kapadokya'ya geliyoruz arkadaşlar. Bu videoyu size yarın yayınlamış olurum tahminim bu videoyu editleyebilirsem.
Buluşma yapalım.
Kapadokya'da kalacağız bir süre.
Akşam yemeği için tavsiye edebileceğim yerler varsa söyleyin bakalım.
<laughs> Aynen söyleyebilirsiniz bize, yorumlarda yazabilirsiniz ama şimdi bir vadiye gidiyoruz. Bakalım vadide nelerle karşılaşacağız.
Right? Hoş.
Çok merak ediyorum. Biz daha önce Mehmet amcanıza gittik aslında.
Ben git.
Kapadokya'ya da gittik. Bu vadiye de gittik.
Eflin sen geldin mi?
Ama şimdi kızlarımızı gezdiriyoruz.
Ha?
Yani kızlarımız için geldik.
Babam şimdi arkadaşlar bir dakika. Babamın sinir olacağı bir şey yapayım mı?
Ne yapacaksın?
Yapayım mı?
Allah Allah.
<laughs> Arkadaşlar dediğim gibi şimdi kızları gezdirmeye geldik biz aslında.
Eflin. Evet şimdi Milli Park'a girdik sayılır.
Evet, taşlardan anlaşılacağı gibi artık biz kızlar taşları farklı görüyor musunuz dağlardaki?
Evet görüyorsunuz şu anda. Milli Park.
Hayır, bildiğimiz taş işte.
Tuana, Eflin. Bak çok farklı taşlar var şurada.
Anne ne farklısı ya.
Az sonra yaşam bölgesini yaptı.
Farklı.
Sizi kakalamışlar.
Aynen. Eflin, Tuana az sonra göreceksin, az sonra göreceksin. Tamam mı?
Az sonra göreceğim.
Vadiye inince göreceksin.
Ok anne.
Ok Tuana, CNM Tuana, ok Tuana.
Canım.
CNM Tuana. Ne oldu? Ne oldu?
Baba düzgün kullan arabayı.
Ne yapsın? Viraj dönüyor.
<laughs> Bilerek yapıyor bak.
Gücün Kaya.
Küçücük ya. Gücenme yavrum, gücenme.
Gücenme yavrum, gücenme yavrum.
Güneş bayağı var.
Gücenme.
Ben vadide açarım arkadaşlar.
Gücenme.
Hadi görüşürüz.
Mağarada yaşayacak arkadaşlar.
Topçu oynar.
Arkadaşlar anneme bir mağara aldık. Artık orada yaşayacak.
Çıldırma Eflin, çıldırma.
Çıldıracağım abla.
Baksanıza yalnız gerçekten.
Çıldıracağım anne, çıldıracağım. Ablam.
Annem ne yer bilmiyorum.
Yalnız evler gerçekten
Tarantula mı yer? Taş mı yer? Toprak mı yer?
Anne ablam benden kaç yaş büyük?
kayaların üzerinde.
6.
Ateş.
Ben ondan 6 yaş büyüğüm ablamdan aslında.
Ne alaka canım?